Next Block bugün Karaova bölgesinde. Sizler için yine muhteşem bir villayla karşınıza geldik. yedi yüz on iki metrekare arsamız var. Taban oturumumuz yüz on beş, üst taraf yüz doksan, iki yüz doksan beş metrekare kullanımlı mükemmel bir villa göstereceğim size. Evimiz dört artı bir, güzel bir kış bahçemiz var. Gördüğünüz üzere taşmalı sistem, otuz metrekare bir havuzumuz var. Yan tarafta dinlenip boş zamanlarımızda güzel vakitler geçirebileceğimiz üstü kapalı tentesiyle beraber güzel dinlenme terasımız var. seksen metrekarede önde bir teras alanımız var. Mükemmel bir ev tanıtacağız. Koltuklarınıza oturun, bu evi izleyin. Bu evimiz örnek villa. Toplamda burada sekiz adet konumumuz var villada. iki tanesi küçük, altı tanesi büyük. Küçüklerinde doksan beş metrekare oturuyor. Üst taraf yüz elli metrekare, iki yüz altmış beş metrekare. Bu evlerimiz iki yüz doksan beş metrekare. Erkam gördü. Hayran kaldı. Abi lütfen diyor. Reels çekmem lazım diyor. Bir şeyler hazırlamam lazım. Beni kendimle baş başa bırak. Buyur Erkam. Saha senin. Bol şans. Üstü açık bir otopark alanımız var. Alüminyum doğramamız var. Zaten Bordex'le kendimize bir kapı yapmışlar. Buradan direkt aracımızı bahçemize koyabiliyoruz. Üstünü kapatabilirsiniz, size kalmış. Hemen ön tarafında zaten dinlenme terasımız var. Buradan da seramiklerden yürüyerek adım taşlarıyla beraber direkt evimize geçiş yapabiliyoruz. Evimizde üst tarafta altmışa yüz yirmi seramikler, alt tarafta fileli sıvalarla şenlendirilmiş, renklendirilmiş. Hemen bu tarafta gizli şu şekilde alüminyumlarla kapatmışlar. Buraya su tesisatımız, kombimiz, her şeyimizi, klimalarımızı takıyoruz. Hem hava alması hem de dışarıdan kötü görüntüyü şöyle kapatabiliyoruz. Onu da sizler için kapısını açık tuttuk. Burada seramik alan var. Yan tarafta çimlik alanımız var. Şöyle dönüp bu taraftan geçiş yapalım Erkam. Gel yavaş yavaş tanıtmaya devam edelim. Alarm tesisatlarımız, bahçe sulamamız. Burada eğer dersek ki ön taraf güneş alıyor, masamızı buraya koyduk. Hemen servis penceremiz burada var. Mutfaktan buraya geçiş yapabiliyoruz. Yan tarafta güzel teras alanlarımız var. Size bahsettiğimiz kış bahçemiz. Aslında ev dört artı bir. Bununla beraber beş artı bir. Bu da baktığınız zaman evle bütünleşmiş antrasit renkte bir renkle komple kış bahçesini kapatmışlar. Ve ben şöyle yavaş yavaş bu tarafa doğru geçiş yapıyorum. Hem Erkam evin yüzünü gösterir size hem de şu şekilde bahçenin büyüklüğünü gösterebiliriz. Daha da ön tarafta bir teras alanımız var ve oradan da birazdan Yüzme havuzumuzun bulunduğu bölgeye geçeceğiz. Karaova bölgesindeyiz. Fiber internet altyapımız var. Çok az kaldı. Doğalgazımız geliyor. Burada okullar bölgesine çok yakınız. A V M'ye bir nokta iki kilometre uzaklıktayız. Denize de takriben bizim kuş uçuşu ölçtüğümüz bir nokta yedi kilometre Long Beach plajına varıyoruz. İstersen videomuza devam edelim. Buradan da teras alanımızı izleyicilerimize gösterelim. Burada iki tane benim banko gördüğüm evlerim var. Bir tanesi şu, bir tanesi de onun önündeki en ön konum. Bunların ikisi de satılıkta şu an. Eğer isterseniz bunların bahçe payları bir tanesi yedi yüz on iki, bir tanesi altı yüz elli altı metrekare. Çok önemli bir detay. Buradan kış bahçesinden veranda alanımıza çıkış yapabiliyoruz. Bir de salondan çıkış yapabileceğimiz size söylediğim seksen metrekarelik teras alanımız burası. Üstü komple ahşap giydirme yapılmış. Eğer isterseniz burayı da kendinize alan yaratabilirsiniz. Şayet iki yüz doksan beş metrekare ev bana yetmiyor derseniz. Şurada İreko ağacı giydirmelerimiz var. Çerçeveleriyle beraber onları göstereyim size. Hemen havuz tarafına geri döndük. Gördünüz mü? Şurada bir <coughs> özür diliyorum sizden. Şurada havuz alanının, e, eşyalarımızı koymamız için burada bir kapalı şöyle alanımız var. Şöyle göstermek istediğim panjuru da takılı vaziyette sizlere teslim edeceğiz. Buraya havuzun işte süpürgesidir, ıvır zıvır mangalınız olur, barbekünüz olur, onlara koyabilirsiniz. Ama derseniz ki zaten Ahmet benim evimde barbekü var. Evet, buraya ufak bir lavabo ve barbekünüz geliyor. Bunlar da en son finalde evler bittikten sonra sizlere teslim edilecek. Buradan ben beş tane şöyle seramikten inip de hem rüzgar almıyor hem de alt tarafta öyle minderleri koyup da burada zaman geçirebileceğim güzel bir alanım var. Ve burada bile hemen karşı tarafta seramiklerin içinde ışıklandırmalar yaratılmış. Akşam bunların ambiyansını ben görmek isterim açıkçası. Ve burada taşmalı olduğu için denge tankımız ve motor dairemiz burada havuzun etrafında değil de görülmeyecek yere koymuşlar. Şu şekilde kapaklarında antrasit renk yapmışlar. Sana bahsettiğim ışıklandırmalar da bunlar. Ve dış cephede şuradan göstermeni istediğim Erkam İrekolar, antrasit renkli altmışa yüz yirmi seramikler ve yan tarafında da komple beyaz pileli sıvalarımız var. Buradan da aynı şekilde tekrar çıkış yapabileceğimiz beş tane evet merdiven çıkıyoruz. Burada da bir bahçe alanımız var. Dediğimiz gibi yedi yüz on iki metrekare güzel bir alan. Güzel de değerlendirilmiş. iki yüz doksan beş metrekarelik evin şu an size kurulumunu göstereceğiz. Hızlı bir şekilde evimize geçiş yapıp bu güzel villayı sizlere tanıtmaya devam edelim. Erkam, gözlüklerimi çıkarıyorum. Hüsrana uğradım.
Bizim olmazsa olmazımızı kullanmamışlar. İzleyiciler bile söyleyecek şimdi. Burada da kale kapıya yer verilmiş ahşap desenli. Hemen girer girmez portmanto bizi karşılıyor. Komple böyle ceviz, ağaç renkleri seçilmiş. Bolca depolama alanlarımız var. Buraya da oturup işte ayakkabılarımızı giyip çıkarabileceğiz. Hemen ben salon alanına geçiş yapacağım. Nasıl ambiyans? Senin için seçtim bu evi Erkan. Sen dedin ya abi uzun zamandır bir kurgu yapmıyordum. Bu evde istediğini kurgula kardeşim. Reels mi yapıyorsun, ne yapmak istiyorsan yap. Eşyalı senin için hazırladık. Bu evimizde neler var? Size tek tek hepsini göstereceğiz. Burada yüz on beş metrekare kullanım alanı var alt tarafta. Çünkü on altı metrekarelik burada bir kış bahçesi alanımız var. Birazdan geçeceğiz. Hemen oraya. yüz seksen metrekarede üst tarafta kullanım alanı var. yüz seksen metrekare üç tane oda, bir tane çamaşır odası var. Düşünün odaların büyüklüğünü, balkonların büyüklüğünü. Her oda işte tuvalettir, yatak başlığıdır, gömme dolaptır. Mükemmel ambiyanslar yazacağız. Burada hemen girer girmez şöminemiz tam karşı tarafta ve üst tarafı komple porselen yapmışlar. Çok önemli bir detay çünkü yan taraftaki adanın ve mutfağın tezgahıyla aynı rengi kullanmışlar. Burada da aynı porselenler bizi karşılıyor. Hemen burada ocağımız, davlumbazı kendisinden alt tarafta kendi çekiyor. Burada size bahsettiğim gibi porselen tezgahımız ve bolca depolama alanlarımız var. Bulaşık makinemize kadar her şeyimiz hazır vaziyette. Şöyle çöp, çöp kullanımları. Siemens'in ve Franke'nin burada mesela lavabosunu kullanmışlar. Siemens'in ürünlerini kullanmışlar. Çift kapaklı burada bir buzdolabı seçimi yapmışlar. Yerlerine kadar, renklerine kadar sizler için hazırlamışlar. Dediğimiz gibi iki yüz doksan beş metrekareyi bu şekilde kullanmışlar. Size kalmış. Burada büyük bir L var. Ama ben olsam daha farklı bir mobilya seçerdim diyorum. İzleyiciler de belki aynısını söyleyebilirler. Karşı tarafta hemen sekiz kişilik bir masamız seçilmiş. Ve burada jaluzi perdelerimizin içinde ekstra güneşlik var. Bu da yeni bir perde, ilk defa görüyorum. Açtığınız zaman jaluzi gibi gözüküyor. Aslında jaluzi değil. Perdenin içinde bu ambiyans var. Nasıl? Jaluzi zannettin değil mi sen de en başta? Jaluzi değil. Perde. Bak getir kardeşim. Bildiğin perde. Perdeyi açtığın zaman güneşliklerle beraber bunlar açılıyor ve jaluzi görevi görüyor. Ne kadar güzel bir görüntü. Hemen karşı tarafta da T V ünitem var burada. T V ünitemde leke ve alt tarafı antrasit renkte seçilmiş. Hemen alttaki odamıza geçiş yapalım. Sonra da kış bahçemize geçiş yapalım. Gri, leke, içleri dolu kapılar seçilmiş. Burayı şöyle L bir koltuk yapmışlar. Oturma alanı olarak yapmışlar. Ama ben olsam burayı altta ya yatak odası yapardım ya da kendime güzel bir çalışma odası yapardım. Karşı tarafta güzel bir çalışma odası. Burada U S B portlarına kadar her şeylerini hazırlamışlar. Tavandaki bütün Çıtalamalar, bütün Samsung klimalar, V R F'leriyle beraber sizler için hazır olarak veriyoruz. Bilginiz olsun. Evler size V R F klimalarıyla beraber hazır teslim edilecek. Hemen karşı tarafta kış bahçemizin olduğu bölüme girelim. Ondan sonra da hem mutfaktan geçiş yapalım. Mutfak rengini beğenmeyenler olabilir. Biraz antres çok koyu olmuş diyenler olabilir ama bu mobilyayla çok güzel uydurmuşlar. Eğer isterseniz renk değişimi de yapabiliriz şu zamanda. on altı metrekarelik size bahsettiğim kış bahçemize çıkış yaptık. Alüminyumlar seçilmiş camlarla beraber. Burada yerden ısıtmamız sizler için devam ediyor. Bu da çok önemli bir detay. Buradan net deniz manzarasını da görebiliyoruz. Hem çamların içindeyiz, hem okullar bölgesindeyiz, hem A V M'ye çok yakınız, hem de güzel yeni bir proje alanındayız. Ben kaçırmayın derim. Hemen alttaki banyo tuvaletimize geçiş yapacağım. Banyo tuvalette mükemmel ürünler kullanılmışlar. Vitra'nın yeni serisi var Erkan, hayran kaldım ve şu göstermek istediğim portlarla artık yeni sistem. Artık yavaş yavaş aşıyorlar. Abi neler neler yapacaklar ben bile şaşırıyorum. Gel kardeşim, Vitra'nın Tom Dixon diyor. Şöyle bak, Tom Dixon. Ürünler kullanılmış. Yağmurlamalar yine Tom Dixon'un ama gel kardeşim yaklaş. Her zaman söylüyorum. Kalite uzaktan kendini belli eder. Hüppe'nin ürünü, normal ürün bir liraysa Hüppe'nin ürünü kaç para? on lira. Sana da söylemiştim. Tom Dixon'u da burada zaten gösterdik. Vitra'nın en lüks serisi. Hiçbir şekilde Vitra'nın Tom Dixon'undan burada şaşmamışlar. Lavabosuna kadar Tom Dixon'un ürünlerini kullanılmışlar. Şöyle kapattığım zaman girişte de mükemmel bir ambiyans var. Zaten tavan alçı hareketlerinin siz burada renklendirmesini gördünüz. Alarm sistemleri, bütün dedektörler ve buradan da bir on genişliğinde ahşap merdivenlerden çıkış yapıyoruz. Loft bir tavan var. Yukarıda üç tane oda var. Mükemmel bir ambiyans var. Haydi çıkalım Erkan. Sabırsızlıkla göstermek istiyorum ben. Bu kadar loft yüksekliğe sen ne isterdin? Güzel bir sallama. Bu da şık olmuş çünkü neden? Buradaki ledler, yukarıdaki ledler, bir de şu İtalyan boyasının orada bir led var. Bak şöyle ufak bir led koymuşlar. Bunun ambiyansı şu an burada avizeyi unutturuyor bize. Ama boş olsaydı kesinlikle derdim ki olmamış. İlk önce en büyük odamıza geçiş yapalım. Dört tane kapımız var yukarıda. Bir tanesi çamaşır odası. En büyük master ebeveynimize geçiş yapalım. Gel Erkan, şu büyüklüğü göster izleyicilerimize. Mükemmel burada. Şöyle İtalyan boya, alt tarafta giydirme, güzel bir yatak başlığı. Karşı tarafımızda komple yatarken izleyebileceğimiz bir televizyon alanı, makyaj dolapları. Birazdan geçeceğiz. Orada mükemmel şeyler var. İstersen şimdiden geçelim ve tavanın ne kadar yüksek olduğunu şu klimadan göster izleyicilerimize. Ben elimi kaldırıyorum.
Gördün mü? üç metrenin üzerinde büyük bir tavan hareketi. Burada size bahsettiğim gibi her odada artık paneller var. Bu panellerden kendiniz yapıyorsunuz. Master ebeveynin bu şekilde mükemmel bir giyim odası var. Buraya işte atletlerimizi, eşyalarımızı koyarız. Burada şöyle göstermeni istediğim ve içleri ışıklı ledli komple giydirmeler var. Aynalı olduğu için içleri de gözükmüyor. Şöyle. Bir de her odanın kendi banyo tuvaleti var demiştik. Banyo tuvaletimiz, gel kardeşim, Tom Dixon'un ürünleri gördün mü? Yağmurlamaları da gel göster. Şimdi bu odanın ne kadar büyük bir banyo tuvaleti olduğunu izleyicilerimize gösterelim. Şu kapıyı kapatalım seninle beraber. Hüppe'nin ürünü kullanılmış. Tom Dixon'un görüyor musun? Şu yağmurlamayı izleyicilerimize göster. Çok çok önemli detay. Evet kardeşim, masaj özellikli. Şöyle Tom Dixon ürünleri. Hepsi Vitra'nın ürünleri. Seramik olarak yağmurlamalar olsun. Şurada göstermeni istediğim. Hepsi Vitra'nın en son üründür. Ve büyük bir cam var. Baktığın zaman hem şöyle rahat rahat havada alabiliyor. Bu da çok önemli bizler için. Hemen ilk odamızın balkonuna çıkış yapalım ve burada komple laminatlar. Onu da göstermek istedim. Şöyle kedi merdiveni tarzında yapılmış ve tamamen doğal ahşap. Gel Erkan. Şimdi alüminyum doğramızı açıyoruz. İlk balkonumuza çıkış yapıyoruz. Diğer odamızdan da bu balkona çıkış yapabiliyoruz. Ama izleyicilerimize şu manzarayı göster. Şu net mavilikteki manzarayı göster ki gel kardeşim şöyle birazcık daha gel. Birazdan bu odamıza geçiş yapacağız. Gel. Gel Erkan. Ne kadar büyük bir balkon alanı olduğunu izleyicilerimize lütfen gösterir misin? Ben istersen şöyle bir koşu yapayım. Şöyle bu tarafa doğru. Ne kadar büyük olduğunu görüyor musun kardeşim? Burada sabah sporu bile yapılır ha. Şuraya üç tur koş. Ben marinada yürümüş gibi olurum. Burada net hemen A V M'nin olduğu yeri bak, şu manzarayı izleyicilerimize şurayı göster kardeşim. Karşı taraf Yunan adaları. Manzaramızı göster ve benim iki tane önde göstermek istediğim evin ne kadar güzel bir manzarası olduğunu az çok izleyicilerimiz anlamıştır diye umuyorum. Burada spider camlarımızın üstüne elcikler takılmış. Komple seramiklerimiz ve çıkışlardaki siyah mermerler yapılmış. Şöyle elektrik tesisatımıza kadar her şeyimiz hazır. Buradan da bahçe alanını görebiliyoruz. Şimdi odamıza giriş yapıyoruz ve diğer odaları sizler için gezeceğiz. Mükemmel iki tane daha odamız var. Aynı bu kondisyonda. Hemen karşı tarafta bir çamaşır odamız, çamaşır makinemiz, kurutmamız ve bolca depolama alanlarının bizi karşıladığını görüyoruz. Eğer şöyle bir klima tesisatı yeri var. Buraya da Çamaşırlığımızı koyup dışarıdan gözükmemesi için zaten böyle dikmeler yapılmış. Ne olur? Çamaşırlarımızı eğer doğal olarak ortamda eğer kurutmak istersek o da mümkün. Onu da orada yapabiliriz. Şimdi iki tane odamız var. İki odamıza geçiş yaparken şurada şöyle göstermeni istediğim herhalde burası bir elektrik tesisatı olabilir ama ben açamadım. İtalyan boyamız var, tavan çıkışımız var. İstersen ilk odamıza geçiş yapalım bu tarafa. Sonra manzaraya tekrar çıkarız. Sen şu köşeye doğru geç istersen. Büyüklüğü göster ve orada iki kapaklı bir dolabımız var. Bir de burada var. Şimdi senin yanına geliyorum. İki kapaklı şöyle bir dolabımızı gösteriyoruz. Şöyle gizli bir dolap gibi perdelerimiz takılmış vaziyette. Burada makyaj malzememiz, iki kişilik yatak ve yatak başlığımız. Şuradaki mesela bunlar bile ne kadar güzel ambiyans yaratılmış. Ufak bir detay ama bizler için detay çok çok önemli. Klimamız Samsung'un V R F kliması. Üç kapaklı. Burada da yine gömme dolabımız var. Işıklı şöyle göstermeni istediğim. Evet, gayet büyük dolabımız. Buradan da kendi banyo tuvaletimize geçiş yapıyoruz. Yine Vitra'nın Tom Dixon serisi. Bütün her şeyi aynı lavabolar, aynı ürünler burada da kullanılmış. Arka tarafta da tuvaletimiz var. Şöyle kapattığımız zaman her odanın kendi banyo tuvaleti ve giydirmesi oluyor. Ve her odanın şu şekilde panelleri var. Biraz önce göstermiştim. Buradan mesela ışıkları açıp kapatabiliyorsunuz. Ben şu an kapattım, açtım. Balkon ışıklarını ve panjurlarını buradan yönetebiliyorsunuz. Yerden ısıtmalarınızı bile ayrı ayrı değiştirebiliyorsunuz. Şimdi yine bir master ebeveyn gibi bir odamız daha var. Ben şöyle uç tarafa doğru gideyim Erkan. Güzel bir yatak başlığımız, İtalyan boyamız ve ahşap dikmelerimiz var burada. Bunların hepsi standart olarak sizlere veriliyor bu evlerde. Karşı tarafta yine T V altyapısı gibi, ünitesi gibi bize güzel bir makyaj dolabı yapmışlar. Bolca depolama alanları var ama televizyonumuzu falan asabileceğimiz güzel bir alanımız var. Aynı balkona çıkış yapıyoruz. Aynı manzarayı görebiliyoruz. Şöyle biraz perdemizi açayım ve izleyicilerimize bunu göstermiş olalım. Ki aynı balkon olduğu için çıkmayalım dedik. Burada yine güzel bir dolap sistemimiz var. Arka tarafta yine bir dolap sistemimiz var. Diyeceksiniz ki ev Ahmet ne kadar büyük. Şimdi şurada yine kullanılması üzere bol bol depolama alanları var. Benim eşim bu eve bayılır bayılır. En çok sevdiği şey. Hayran kalır böyle İtalyan boyasına, dolaba hayran. Şimdi bu tarafa geçiyoruz, diyeceğiz ki abi evde dolap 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 dolap, her yer dolap abi. Yedi kapaklı burada da dolabımız var. Yine banyo tuvaletimize geçiş yapalım. Yine Lake'nin grileri, Tom Dixon serisi. Zaten Vitra burada da aynı şekilde. Gel istersen şöyle dön. İzleyicilerimize hüppe.
Giderken bile ses çıkarmıyorum. Lanet olası para. Sen nelere kadirsin. Gel kardeşim. Mükemmel bir villa. Sen ne diyorsun Erkam? Bayıldın değil mi? Ben de bayıldım. Fiyatı da çok güzel. Öyle altmış yetmişlerde bir fiyatı yok. Çok güzel fiyatı var. Hemen beni arayıp bu evle alakalı detaylı bilgi alabilirsiniz. Kaçırmayın derim. Ev muazzam, hoşumuza gitti. Çok ferah, çok büyük. Arsalar geniş. Merkeze yakınız, A V M'ye yakınız. Ne istiyorsanız her şey elinizin altında. Hızlı bir şekilde beni arayabilirsiniz. Bana ulaşamazsanız Barış ve burada da Erkam'ın telefonu da var. Onlara da ulaşabilirsiniz. Onlara da ulaşamazsanız şirket numaramız da var burada. İnternetten, Instagram'dan, her yerden bizlere ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın. Erkam'ın da selamı var. Next Block'la kalın. Biz sizlere fırsat yaratıyoruz. Değerlendirmesi artık sizlere kalmış. Saygı duyuyorum. Görüşmek üzere.